Zombie Apocalypse.
Dostlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Valorant serisine devam ediyoruz. Şu an takımımızda Sevil kardeşimiz var. Bir de King Bet kardeşimiz var. King Tibet pardon. Bakalım takım hazır.
Tekrar sahalara indik şükür.
Güzel bir video çıkarmaya çalışacağız.
Kütür kütür
Yapabileceğim onu. Hamamda iki kişi bunu patlattı, tamam. Harcadı. Şuradan bakacağız abi. Güzel, bir kişi indirdi. Çok iyi. Geri kaçtı o galiba. OMEN orada.
Biri indi.
Çok iyi yaptı.
Öldü.
Robotu bıraktı. Karşıda şey var.
Düşman görüldü.
Ah, RAZE öldü.
Of, sürekli bombalardan vuramıyorum.
RAZE öldü. Camda bir kişi var. Olmadı.
Ayakta kalan son oyun.
Aa, öldük.
Düşman görüldü. Bariyer kuruldu.
Bakalım neler olacak.
Arkanızdan rushlayacak.
104
100 ne?
İyi savaştın.
Güzel.
Solunda seç.
Mükemmel.
Solunda.
Al abi, can var mı?
Cam açık.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be kardeşim, seni ararken REYNA körledi beni ya. Olsun, yapacak bir şey yok.
Kamera devre dışı.
Eline sağlık, olsun. Yapacak bir şey yok.
Al bakayım.
Lambaya dikkat, lamba da olabilir.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Yok edildi. Spike bende.
Silah var mı orada?
Şimdi burada lambada dur.
Bir düşman kaldı.
Ulan arkadan bomba nasıl geldi oraya?
RAZE oraya gitme lan. Geri dön geri.
Lambanın içinde olabilir.
Kafes
Solun. Sağ.
Helal, işte bu be.
Hala
Ulti açtı şey. PHOENİX.
Dikkat dikkat!
Abi ult.
Solda atacak.
Spike'ımız düştü.
Böcek.
Aldık, güzel.
Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Arkamızdan geldi.
Duvar kuruldu.
Pala abi can bassaydın orada güzel olacak.
Reis geldi geldi.
Canım kalmadı ya.
Spike yerinde.
104.
Hamam gelebilir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gösterme abi.
RAZE giremedi. RAZE öldü ya. PHOENİX arkalamaya çalışıyor.
Nasıl dönmüyor ya?
Yakıştıramadım.
Helal.
Düşman görüldü. Gökte ne var?
Güzel.
Acemi.
Ya.
İçeride sol.
İki kişi kaldı.
Abi ikisi de şeyde.
İkisi de side.
Labda.
Senin
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Abi
Son 30 saniye.
O da labda.
labda diğer taraftan çıkacak abi, diğer taraf.
Spike bende.
Bir tane daha Sezer abi
Helal. Helalsin abi.
Kuruyorum, hemen kuruyorum.
Bariyer kuruldu.
Bir kapatalım.
Abi kör atıyor. O da kör. Bomboş sıkıyor.
Güzel. Abi ölmeyin. Biraz hani bekleyelim.
Oha, adam rastgele tararken vurdu.
Adam pusmuş oraya sıkıyor.
Kameradan bakıyorum kimse beklemiyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
abi Birit birine.
Pala abi sağın geldi. Arkan geliyor abi.
Pus orada geri doğru.
Dinlen.
Ah be.
Hadi be.
JETT burada.
Çok.
VİPER bakıyor mu kamerayla? B'ye giriyor. B'ye geçiyor.
RAZE B'de, RAZE B'de, RAZE B'de.
Güzel, çok iyi. Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Lambada şey laboratuvarda.
Helal. Biri içeride aynen.
Bir düşman kaldı.
İçeride içeride, PHOENİX içeride. CYPHER solunda.
Çanta yolda.
İçeride, orada değil, orada değil. Laboratuvarda şey. Reis aynen solunda, solundan gir.
Birini gördüm.
Reis.
Çöz çöz, tamam çöz çöz.
Oğlum çöz çöz.
Çöz çöz. Bitti bitti.
Tamam sakin olun abi.
Kardeşim artık almamız lazım.
Sıkıntı yok.
<laughs> O yüzden kusura bakma.
Tamam sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Elinize sağlık. Toparladık en azından.
Haberin olsun.
Güzel bir maç olsun. Amacımız o.
Bariyer kuruldu.
O 2 long 2 long 2 long.
REYNA dalmasaydın. Çok güzel.
Güzel. Brimstone birini indirdi.
Bir tane daha var burada.
Tamam.
Bak burada.
78 vurdum.
Bak burada.
Long geldiler.
Düşman yerde.
İçer.
Bir düşman kaldı.
Öbürü de teleportun orada.
Tamam, Spike'ı koruyun abi. Geliyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Teleport, long'daki teleportun orada.
Tamam gelsin, sıkıntı yok ya, bekleyelim.
Abi arkadan gelecek. Arkadan gelecek. Sizin oradan gelecek.
Gelsin gelsin, hiç sıkıntı yok. Koşa koşa geliyor biri ama. Arka, evet, uzunda mı geldi? Bir kişi daha var uzunda.
Hala teleport.
Abi teleport at.
Teleport yaptı gitti o. Tamam.
Tamam.
Bence Spike'ı bırakmayın. Spike'ın orada bekleyin.
Ben buradayım. Spike'ın yanındayım ben.
Son 30 saniye.
Ya muhtemelen bir teleport daha yapıp ortadan almaya çalışacak.
Ya da
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani 13 saniye kaldı, zor.
Denemez ya.
Çok zor.
abi tamam bitti bitti. Çok zor.
Son 10 saniye.
Bekliyor ya.
Aynen. Kendi şey base'ine geçmiştir.
Abi teleport içinde.
Benim de.
Elinize sağlık abi.
Long 77 Raze.
Tamam. B'ye geçiyorlar. B'ye geçiyoruz.
114.
Kardeşim saklan biraz.
Windows'daki 114.
Gökte ne var?
Reis adam önünde niye öyle bir şey yaptın?
Düşman yerde.
Lab bir tanesi galiba.
Hatta evet.
Diğeri Windows'da en son.
Bir düşman kaldı.
Yap.
Helal.
Onu da aldım.
Eline sağlık.
Şu anda bizim döneceğimiz.
Ben dönmeyeceğim.
O şey helal olsun.
Tamam, Jett'in de.
Sage
Abi A'yı zorluyor.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Abi tutamıyorsanız gelelim. Aa, abi onun geldi.
OMEN'u indirin. Siz de OMEN. Tamam, B'ye geçti bunlar.
B'ye gidiyorlar.
Muhtemelen B'ye geçti. Tuzağa takıldı, uzun ve kısa giriyor. Güzel.
Bak burada.
Laboratuvara geçti o galiba.
Laba geçti abi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Son 30 saniye.
Bu ne almış?
Abi Spike nerede? Ha tamam. Kafes açtım oraya.
Okey. Tutalım abi. PHOENİX kaldı zaten bir tek.
Abi dur bir dakika. Ulti açayım mı? Ulti açayım mı?
Açma açma, gerek yok. Bir kişi kaldı zaten. 12 saniye var.
Portun içine mi saklanıyor?
Son 10 saniye.
Ha, içeride.
Tertemiz.
Helal.
Abi ağzı. Abi B, hepsi B.
REYNA ne yapıyorsun ya?
Hepsi B.
REYNA ne yap?
Hepsi B. Abi ulti açtım. Herkes abi Spike burada.
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
70 vurdum. Sağda helal be. İşte bu.
Helal abi.
Muhtemel yine A deneyebilirler. B'de mi?
Abi yok burası.
B girişte.
Abi hepsi be.
Tamam. Aynen. Güzel ulti vurdu. Güzel.
Abi orada REYNA.
Bir düşman kaldı.
Abi REYNA orada işaretledim. Şurada. Bak şurada.
İçeride.
Av başladı.
Ay ağzına.
Adam gitti sandım orada.
Bekleyin gelsin.
Yok kaçıyor abi, kaçıyor.
Kaçsın. Adam kaldıracağım ben. Gitsin o.
Gitti. Gidiyor adam.
Abi longa ben yine bir kafes attım da. Döner.
Yük kalmadı.
Kaldırma kaldırma. Kaldırma. 3'e 1'siniz, alırsınız muhtemelen.
Tamam.
Abi longa döner mi acaba?
A'ya gitti o ya.
A'ya gitmiştir. Ya da bekler. Sen kamera var burada, gel. Bir gidelim biz.
Var var.
Spike yerleştirildi.
Abi al.
A'ya gitti o. Pencereye çıkacak muhtemelen.
Part part girmeyin de bekleyin de birbirinizi. Ben size jetten bilgi vereceğim. İlerleyin siz.
Tamam. Çöz.
Senin ağzına.
Çöz abi.
Çöz çöz çöz. Tamam.
Koş çöz jet. Koş çöz.
O an ödüm. Abi Spike Spike. Ya Spike unuttuk. <laughs>
Çözüyor çözüyor.
Ha.
Tamam.
O zaman şunu atarım. Abi dur göster.
Bak
Patlamayacak mı şimdi?
Harika.
Son sayı.
Abi bu elden sonra da herhalde bu durumdan sonra çevirmezler herhalde.
Arkadaşlara kapıyı gösterelim.
İnşallah iyi tutarsak çeviremezler ya.
Ya abi iyi defendimiz iyi ya.
Ben yine miti kapatıyorum.
Abi hadi bir değişiklik olsun, ben de buraya geldim.
Brian, Sage, ben size oyun sonu arkadaşlık atarım.
Tamam, sıkıntı yok. Burayı kapattık yine. Şuraya bir buz küresi atalım.
Ya yine onun tek başına.
B boş galiba bir bak.
A'ya gelen var. PHOENİX A'da.
Var ya. 57 ve 80 vurdum.
Reis sen bekle bence.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Aldınız abi.
Aldık. Bir kişi... Evet tamam, aldık.
Çözün çözün.
Gel
Çöz çöz.
Çöz de
Sage yarısını sen
Evet,
bitsin şu.
çöz. Gel gel.
videomuz burada sona ermiştir.
Gel çöz yarısını.
Gerisini de biz çözelim ve maçımızı bitirelim. Herkesin eline sağlık abi.
Ne büyük kötülük.
Harika bir videoydu.
Savunucular kazandı.
Abi çözme ya diye yalvarıyorlar.
Umarım beğenirsiniz.